Benim adım Kenan Erksan. Bu iş burada bitmedi Ateş German. Bitmedi.
Yalnızca 5 dakika. Şu bakışlarına da hareketlerine de dikkat et. İzin verdiğime pişman etme beni. Sen de burada bekle.
Dayı,
Nehir.
iyi misin?
Hı.
Kim yaptı bunu sana?
Ateş German yaptı Nehir. Ateş German. Başka kim yapacak? Hı? Buraya bak Nehir. Beni yıllarca hapse atacaklar. Beni yıllarca bu duvarların arasında tutacaklar. Ben bu duvarların arasında geberip gideceğim. Hep o Ateş German yüzünden. Seni de kullandı. Kullandı seni. Böyle bir paçavra gibi kullandı, işi bitince fırlatıp buruşturup attı. Oynadı seninle. Yararlandı senden. Hadi ben suçluyum. Hadi ben pis herifin, şerefsizin tekiyim. Ya sen? Senin günahın neydi? Ha Nehir? Senin günahın neydi? Senin gibi pırıl pırıl, böyle melek gibi bir kıza yapılır mı bu? Senin günahın neydi? Açıyor mu telefonlarını? Arıyor mu seni? Neden? Çünkü işi bitti. Oynadı kızım seninle. Kullandı. Yararlandı senden. Ve bunu o Bahar denen kızla beraber yaptı. İkisi birlikte tezgahladılar bu oyunu sana. Onlar birbirine çok aşık Nehir. Birlikte tezgahlayıp oyuna getirdiler seni. Ateş senden hoşlanıyor, sana aşık zannederken onlar yine birlikteydiler. Eğlendiler seninle, dalga geçtiler. Kullandılar. Kullandılar, yararlandılar. Onlar birbirine çok aşık Nehir, çok. Onlar hala beraberler. Benim güzel kızım. Sen benim kızım sayılırsın. Sen ne yapacağını iyi bilirsin. Sakın bu yaptıklarını Ateş'in yanına bırakma. Onu cezasız bırakma. Anladın mı? Aferin kızım. Aferin.
Ne Ateş Bey? Yaralı bir kadından daha tehlikeli hiçbir şey yoktur. Daha tehlikeli hiçbir şey.
Aç şu telefonu Ateş. Aç şu telefonu.
Efendim Nehir?
Neden açmıyorsun telefonlarımı?
Açtım ya. Ne vardı?
Şimdi böyle mi olduk Ateş German? Beni kullanıp dayımı yakalattın. Artık işine yaramıyor muyum?
Sonra konuşalım Nehir. Sonra. Hiç işime yaramaz olur musun? Dayın tehdit ettiği gibi sevdiklerime zarar verirse benim elimde de sen varsın.
Niye kapattın kız arkadaşının yüzünü? Konuşsaydınız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.